Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir serüvene başlıyoruz. FIFA kariyerde FC 25'te kendi kariyerimizi yapacağız. Buradan kendimiz yaptım. Kendim yaptım daha doğrusu. Buradan takım seçeceğiz. Burada en güçsüz takım 2 yıldız Adana Demir var. Bodrum var. Başka da en güçsüz iki takım var. İki takımdan birini seçeceğim. Gerçek hayatta ligde en kötü durumda olan Adana Demirspor'u seçiyorum. Çünkü bir camia takımı, taraftar kitlesi var. Şuraya Adana şehir stadı yazalım. Öncelikle stadımızı yapıyoruz. Tribünleri stadımızı yaptık sayılır. Sağımızda çimler genelde damalı değil de böyle geniş yatay olsun. Önemli olan bunlar, fazla önemli değil. Stadımızı yaptık. Evet, transferler. İlk sezon devre arası transfer yapmayacağız. Antrenman planları açık. Efsanevi zorlukta oynuyoruz. Kulüp devre dışı. Yönetim beklentileri katı olacak. Maçlar devre süresi 5 dakika. Seçkin olacak. Zorluk seviyesi. Genç kalitesi mevcut genel olacak. Mevcut. Simülasyon oynanış türü. Klasik değil. Simülasyon canlı futbolcular şekilde olacak. Hava durumları açık olacak. Antrenman planları açık. Antrenman planı müsaitliği. Manuel otomatik. Normal normal. Yetenek transferler ve bunlar normal olsun. Gerçekçi kariyer yapacağız. Değil mi? Beklentiler, milli takım iş teklifleri. Milli takım kapalı olsun. Avrupa kupaları açık. Kulüp devre dışı. Para birimi dolar. Evet. Kariyer ayarlarımızı yaptık ve Adana Demirspor'un yeni teknik direktörü olarak görevimizin başına doğru yavaş yavaş geçiyoruz. Bakalım bizi neler bekleyecek. Şöyle yeni kariyer. YT yeter. Adana Demirspor.
Bayanlar baylar, işte yeni hocamız.
Bayanlar ve baylar, yeni hocamız. Evet. Oyunun menüsü biraz değişik olmuş. Transfer teklifini dur. Maçlarda duvarı durdur. Görüşülen oyuncu. Şimdi burada yapacağımız ilk önemli şey yönetimi ve ilk 11 düzenlemek olacak. Şöyle kadromuza baktığımızda gerçekten çok zayıf bir kadrosu var Adana Demirspor'un. Neler yapacağız? Şimdi önce şunları bir düzenleyelim. Şimdi bu Ba iyi oyuncu. Bunun oynaması lazım bence. Yedeklerde boş oyuncu olması lazım. Sen güle güle. Ba'yı manevra değiştirip Gravilyon'dan yararlanmamız lazım. Yusuf Barsi'yi forvete koyacağız. Önce taktiğimizi bir yapalım. Taktiği düzenle. Şimdi 4-2-3-1 değil. Biz hangi dizilişte oynayabiliriz? 4-2-4 değil. 4-2-1-3 değil. 4-3-3 değil. 4-1-2-1-2 değil. 4-1-2-1, 4-2-2 değil. 4-4-1-1. Bizim oynayabileceğimiz en güzeli bu. Şimdi oyun kurma tarzımız kontra atak olacak. Defansif yaklaşımımız. Defans çizgimizi geride karşılayacağız rakipleri. Çünkü kadromuz maalesef fazla iyi değil. Şimdi bu Maestro'yu derin oyun kurucu değil tutucu olacak. Bu iki yönlü olacak. Balat oyun kurucu olacak. Öncü forvet. Kanatları kullan. Roll back. Bu sağ kanadı kanat beki olarak kullanacağız. Evet. Top bizdeyken ileride dur. Evet. Böyle oynayacağız. Şimdi kadroya baktığımızda yani fazla alternatif oyuncumuz yok. Özellikle savunma hattımız çok zayıf. Sol bek zaten yok. Kalecimiz yok. Sağ bekimiz yok. Evet. Stoperlerimiz idare eder. Sağ açık, sol açık.
İdare iyi. Forvetimiz, orta sahamız idare eder gözüküyor. Beklerimiz bir kere çok kötü. Bekler ve kaleci. O yüzden çok temkinli oynamamız lazım. Şöyle kadro merkezine girdiğimiz oyuncularımızı görüyorsunuz. Yılmaz Aktaş, Vedat Karakuş, Burhan Ersoy, Tolga Kalender, Andre Grevillion, Semih Güler, Javon Mane, Abdülsamet Burak, Kadir Karayiğit, Maestro, Mamadou Ba, Mateus Nurini, Tayfun Aydoğan, Aksel Aktaş, Bünyamin Balas, İzziye Çelik, Yusuf Sarı, Renan Şeşu, Nabil Aliyu, Salih Kabrazla, Orda Akkan, Brayton Pegu, Abat Ayımbeto, Ali Yavuz Kol, Yusuf Aras. Evet, menü biraz garip olduğu için. Evet, takımımıza antrenörler alacağız. Şimdi bu hoca her şeyi yaptırıyor. 5 yıldızlık bir hoca, bunu savunmacı. Evet, oyuncuların gelişimi için orta saha antrenörü tutacağız bir tane de. Orta sahada Mahmut Demir'den önce Kemal Şahin orta saha antrenörü. Forvet'e Mahmut Demir hocamız. Kaleye de yabancı Sigal Perez. Kaleci antrenörümüzü aldık. Bir tane daha alsak mı ya? Bunları çiftleyelim hocam. Bir dakika. Defansa. Defansta bu var. Cem Özsoy. Başka iyi hoca yok. Böyle yeter. Bu hocalarımız tuttuk. Bunlar oyuncuları geliştirecekler. E-postada 3 tane mesajımız var. Altyapı raporu, vizyonumuz, beklentilerimiz, memnun oldum falan filan. Şimdi bu yetenek avcılarını değiştirelim. Fransa'dan bize ekmek çıkmaz. Bize Almanya gitsin. Diğeri de İngiltere. İngiltere, İngiltere. Çok güzel. Bakalım Türkiye'de kimler var? Roberto Rivas, Zeki Yavru. Zaten ilk sezon transferler yapmıyoruz dedik. Direkt ilk maçımıza geçeceğiz. Geçmeden önce şu turnuvalardan birine katılalım. Yapacak çok işimiz var Semih Güler. Adana Spor Lig'de kötü ama biz bu oyunda Adana Demirspor'u üst sıralara hedefleyen bir takım haline getireceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? Bunu da göreceğiz. Evet. Bir tane e-postamız var. Ne var? Bazı falan filan. Hazırlık turnuvası ile ilgili mesajlar. Bunları geçelim. 2-0 yenildik. Güzel. Ne? Oğlum zaten takımda az oyuncu var. 2 ay sahalardan uzak mı? Nabil Aliyu sakatlandı 2 ay. Sahalarda yok. Çok güzel. Zaten kadro zayıf. İyi oyuncularımızdan da bir tanesi gitti. Şunları hızlı simüle et ve geç. Evet, devre arasına kadar transfer yok arkadaşlar. Ve ligin ilk karşılaşması Alanyaspor'la. Şöyle rakip analizine bir bakalım. İyi oyuncuları var. Ranin Lopez, Efecan Karaca, Mokuta, Balkovec, Aliti gibi oyuncuları var. Göze çarpıyor. Kadroları bizden daha iyi. 68, 70, 66. Şöyle bir sezon öncesi basın toplantısı yapalım. Nurin diyor ki Ali'nin yerine beni oynat diyor hocam diyor. Şöyle bir basın toplantısı yapalım. Takımımızın moralini yerine getirelim.
Thank you all for joining us. We'll start with the questions now.
Evet. Soru 1. Taraftarınız uzman yorumcular Karaca karşısında işinin zor olacağını düşünüyor. Sizce Güler onlara karşı koyabilir mi? Bence Güler bu mücadeleyi iş çıkarabilir. Evet. Güler'e güveniyoruz. Maestro. Bütün oyuncuları yüreklendirseydim keşke.
That's all we have time for today. Thank
Şimdi kimden Balat diye. Aksel Aktaş. Bünyamin Balat. Evet. Maça doğru geçelim. Maç günü. Lige başlayacağız. Şu nerede o? Nurini dedi ki hocam beni oynat dedi. Al sana Nurini, seni oynatıyorum. Bakalım nasıl bir şey yapacaksın. Nurini, Nurini, Nurini. Formaları iyi. Böyle iyi. Evet. Adana Şehir Stadı'ndaki ilk maçımız. Trendyol Süper Lig'de kendi evimizde Alanyaspor'u konuk ediyoruz.
There have been days of eager anticipation Prior to this massive clash, but now we need talk about it no more and instead focus on the here and now.
Evet. Taraftarlar sahaya geliyor.
A match that has the capacity to delight and dazzle no matter who you support.
Alanyalı ve Adana Demirli futbolcular.
We'll have all the action for you live here on EA TV.
Oyunun sesi çok yüksek.
Well, the weather really couldn't be any better here today. A very warm welcome to you on this fine day. My name's Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith on the gantry, and you can really sense the anticipation in the crowd with their season just about to get underway.
Evet. Trendyol Süper Lig. Adana Demirspor ilk maçında Alanyaspor'u konuk ediyor.
What are we going to get from this one, Sue?
Well, the home fans are in fine voice. They'll know that.
Buralara geçelim. Evet. Ve maça Adana Demirspor başlıyor. Aksel Aktaş, Samet, Nuruni, Balat. Balat kendi vurdu, kaleci. İşte teknik direktör. Şöyle baktı arkadaşlarına, pası. Barasi. Barasi'den Bünyamin Balat. Şimdi Aksel Aktaş. Pası. Barasi. Kaleci Karagöz. Maça yüksek tempoda başlıyoruz. Yükseldi. Ama top rakipte kaldı. Hivong. Hivong vurdu. Kaleci o nasıl yedin? Alanyaspor ilk şutunda golü buldu. Aksel Aktaş. Bünyamin Balat. Balat. Bünyamin kaleci. İkinci ara Himongju, Efecan Karaca, Richards. Richards, Bünyamin. Pası Aksel Aktaş. Hatalı bir pas. Çıkarken kaptırılan bir top. Hivongju boşta kaldı. Gol yedik. Maestro sağ tarafa Yusuf Sarı. Yusuf kaleci. Nuruni. Çekti topu, verdi pası ceza sahası dışına doğru Bünyamin Balat. Şimdi Yusuf. Yusuf gol! Yusuf Sarı. Sonunda atıyoruz. 2-1. Sezonun ilk golü Yusuf Sarı'dan. Efecan Karaca. Önü iyi boşalttı. Vurdurmayın şuna. Vurdurmayın. Floren Şeşu. Şimdi Aksel Aktaş. Sol tarafta Fegu. Fegu'nun ara pası.
Ve hakem son düdüğü çalıyor. İlk maçı maalesef kendi evimizde 3-1 kaybediyoruz. Japon mudur, Koreli midir onu bir tutamadık. Yapacak bir şey yok. Tecrübeleneceğiz. Kendimizi geliştireceğiz. Lige kötü başladık ama bir sonraki maçımız Göztepe maçı. Şu kadro değil. Taktiği düzenle de. Evet. Böyle daha iyi. Evet, şöyle rakip analizine baktığımızda rakipte de savunma oyuncuları göze çarpıyor. Bu da demek oluyor ki duran toplarda etkili bir takım. Orta sahası zayıf. Topu kendimize tutarsak ve biz maça geçelim. Mecbur böyle oynayacağız. Önceki kadronun aynısıyla çıkacağız maça. Manev dedi ki bu maç hocam beni oynat. Manev oynatacağız. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Çok merak ediyorum. Bu maçta puan almamız şart. Göztepe maçı. Deplasmanda bakalım neler olacak. Sarı kırmızılı ekip. Evet, ikinci maçta zorlu Göztepe deplasmanındayız. İki camia takım karşı karşıya. Göztepe Adana Demirspor. Ve maç Adana Demirspor başlıyor. Aksel Aktaş. Aksel sol tarafta. Allah şans anı. Gerçekten enteresan bir pozisyon. Göztepe 2'dir. Koşarsın Yusuf. Koşarsın Yusuf. Geçersin Yusuf. Yusuf yerde. Hakeme baktık ve faul. Yalçınkaya'nın ortası. Günter. Duran toptan maç öncesi gol yeriz demiştik ve yedik. Yalçın. Romulo Fofana. Gerçekten talihsizlik. Yani şu maçın hakkı bu mu değil yani. Ve bir sonraki maçımız Fenerbahçe'yle. Evet, rakip analizi dediğimizde 3 tane bize sıkıntı çıkaracak oyuncu gözüküyor. Osayi, Jiku, Maximin. Şimdi maç gününe gidelim. Takım yönetimi. Şimdi hocam bu takıma bir galibiyet lazım. Bir galibiyetten sonra bu takım coşar. Ama nasıl olacak? Oy oy. Zilişi değiştireyim mi? Böyle oynayacağız. Bakalım bu maç neler olacak? Çok merak ediyorum. Evet, Adana Demirspor. Ligin 3. haftası kendi evimizde Adana Demirspor'u konuk ediyoruz. Kendi evimize kendimizi konuk edemeyiz. Şaşırdım. Kendi evimizde Fenerbahçe'yi konuk ediyoruz. Ve bakalım ne olacak? Ve maça ev sahibi Adana Demirspor başladı. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı'nın pası geçmedi. Eynesiri. Eynesiri'den Raykent. Raykent Karakuş. Olmadı. Derinlemesine çok iyi bir top. Eynesiri Vedat Karakuş.
Adamsın. Mourinho sinirli. Aksel. Pası çok iyi Yusuf Sarı. Ondan Barasi. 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 Kaleci Livakovic. Nurini. Rakibinden iyi sıyrıldı. Nurini. Açtı ortayı. Yusuf Sarı'ya gelir mi? Gelmedi. Szymański uzun oynadı. Gravillon. Bünyamin Balat. Aman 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 aman. Hakem son düdüğü çalıyor. Adana Spor Lig'in 3. haftasında puanla tanışıyor. Kendi evimizde zorlu Fenerbahçe ile berabere kalıyoruz. Bu bizim için büyük bir başarı. Gerçekten bu skor gol yemeden tamamlamamız özellikle. Demek ki bu takım için 4-1-4-1 daha iyi bir diziliş. Şimdi kadromuzu öyle yapalım. Taktiği düzenle. Evet, şu taktik bizim için daha iyi. Böyle yaptığımızda bunu buraya. Kadromuz bu şekilde. Kadromuzda değişiklikleri yaptık. Rakip analizine bir bakalım. Trabzonspor oynayacağız. Trabzon'da önemli oyuncular var. İki tane mesaj var. Kimlerden? Salih Kavrazlı. Evet, maça doğru geçelim yavaştan. Önce şu formaları değiştirelim. Evet, maça geçiyoruz. Trabzonspor deplasmanına gidiyoruz. Evet ve maça ev sahibi Trabzonspor başladı. Lundstrom. Okay Yokuşlu pası. Banza attı golü. Şimdi Yusuf Sarı derken hakem son düdüğü çalıyor. Bu maçtan da mağlubiyet ayrılıyoruz. Ne oldu 4 maçta? 4 maçta bir beraberlik, 3 mağlubiyet. Çok kötüyüz. Şimdi Konya maçı var. Nurini iç forvet olsun yani. Evet. Bakalım küçük değişiklikler takımımızı nasıl etkileyecek? Rakip analizi Konyaspor. Bu maçtan artık mutlak 3 puan. Evet. Bakalım şimdi neler olacak. Konyaspor'u konuk ediyor ve maça Adana Demirspor başlıyor. Mahmudu Bağ açtı ortayı. İndirdi. Semih. Bünyamin Balat. Bünyamin. Bünyamin. Bünyamin kendi gidiyor. Kaleci Aygün. Barasi. Ceza sahasına baktı, hiçbir arkadaşı yok. Verdi pası Yusuf. Yusuf'tan Aksel. Aksel Aktaş. Kaleci Aygün. Nurini aldı topu. Samet. Maestro. Bünyamin. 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 Bünyamin dışarı. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Evet. Tribünlerde Maalesef derin bir sessizlik var çünkü yine 0-0 berabere bitti maç. Şöyle lige baktığımızda alttaki 3 takım maçını yapmamış. İleri, ileri diyelim. Ligde 15. sıradayız. 5 maçtaki galibiyet 3 mağlubiyetimiz var. 1 gol atıp 6 gol yedik. Yani gol atmakta sıkıntı çekiyoruz. Neler yapacağız? Neler edeceğiz? Bir çözüm yolu bulmamız lazım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere diyorum. İyi günler.